Herkese merhabalar Roblox Bros. Ya her defa dayak yiyerek başlıyorum. Şöyle yapma artık ya. Roblox Bros kanalına hoş geldiniz. Yanımda Roblox'un kralı, Roblox kralı var. Hoş geldin brocum.
Hoş bulduk bro. Ne haber? Dayak yemeye alıştın mı?
Vallahi her defa bu tarz abi böyle e, çalma oyunlarında, karakter çalma oyunlarında hep dayak yiyerek başlıyorum. Artık alıştım gerçekten. Arkadaşlar bugün Five Nights at Freddy's karakterlerini orta alandan kendi standımıza taşımaya çalışacağız. Tabii ki şu anda standımız bomboş ve dört yüz param var. İlk olarak ortadan şöyle fakir karakterlerden alalım.
Fakir.
Evet, balonsu çocuk Freddy. Ya başka zaman var ya şunları göremeyiz. Evet, til tilki.
Bunu bile alamıyorsun ki.
Ha.
Aha al. Çiki, Chica'yı al Chica.
Chica'yı aldım. Chica'cım gel. Gel Chica gel. Gel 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 çabuk çabuk çabuk. Ah, çok iyisin ya. Kardeşimiz demiş ki harbiden YouTuber mısın? Evet kardeşim YouTuber'ız. Teşekkür ederiz.
Bana gidiyor hadi. Bana al.
Param yok ki, bitti. Ne yap?
Aa, tüh. yirmi beş dolar sadece.
Aldım aldım, senden aldım hem de.
Oğlum benden niye alıyorsun?
<laughs> Senden aldım. Evet.
Ben para verdim ona.
Aa, pardon ya, ben unutmuşum onu, biliyor musun? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi indekse baktığımızda iki tane karakterimiz var. Böyle sırayla gidip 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 tamamlamaya çalışacağız. Oyunda biliyorsunuz karakterleri tamamladıkça bir üst kat açılıyor. Bildiğim kadarıyla, yanlış değilse. Yorumlara da bunu yazarsanız çok merak ediyorum. Bir üst katı hiçbir oyunda açamadık. Nasıl açabiliyoruz arkadaşlar? Robux karşılığı değildir herhalde. Evet. Abi nasıl gidiyor?
Bro orada otuz saniye sadece gü- güvenlik var. Bir dakika yok.
Evet ya, buranın güvenlik sınırı daha kısa. Üstünden geçince diyor ki zaten diyor kilidi açtın diyor. Bir kez daha yeniletmiyor da. Öyle de bir şey yapmışlar.
Tabii canım.
Evet. Bunu nasıl aramıyoruz ya? Param yok muydu? iki yüz elli değil miydi o karakterler ya? Dur bakayım bir. Önce arkadaşlar alarmımızı çalıştıralım. Şimdi iyi bir karakter. üç yüzlük bir karakter. Bundan var. Buna param yetmiyor. Bu çok pahalı. Arkadaş benim param yokmuş.
Aynı karakterlerden al bro düşük varsa.
Hızlı para toplamak için mi?
Evet.
Çok mantıklı. Oo, robot.
Ben üçüncü karakterimi aldım.
Bro sen iyi çalışmışsın ya. Chica'cım gel bakayım. Oo, çok iyi bir şey geliyor bro. Bu, bu da galiba Chica ama arkadaşlar efsanevi yapmışlar.
Oğlum para yok ki.
Evet, para hızlı gelsin diye fazladan karakter açtık. Bunları sattığımızda yine bir para elde ediyoruz anladığım kadarıyla. Evet, toplayalım şöyle ortadan biraz daha para. Yeni karakterler geliyor. Abi çok pahalılar ya. Freddy'nin kendisine baksana. Evet, ben bol bol Chica topladım.
Bana yorumlara çıkacı yazabilirsiniz arkadaşlar.
Ha, çıkacı.
Çıkacı. Topla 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 paralar. Arkadaşlar biraz daha hızlı çalışıyoruz ama değil mi yani? Böyle olmaz ki. Ben burada sizin karnınızı doyuruyorum. Yağlıyorum sizi. Robotsunuz sonuçta. Animatroniksiniz.
Kaç karakterin oldu?
beş. Ama beşi de doğru düzgün para vermiyor şu anda.
Ben de dört ya.
Aa, şu tilkiyi almak istiyorum ya. beş yüz para istiyor. Arkadaşlar az daha çalışırsanız beş yüz paramız olursa tilkiyi alacağım hadi. Foxy'yi alacağım. Freddy.
Ah be, harbiden ha.
Ben bir arkadaşlardan yardım alayım bakayım. Kardeşim. Hakkını helal et, şöyle bir alacağım. Aa. Anam götürüyor.
Ah, hırsız.
Bro çocuğa dikkat et.
Hırsız.
Bro yok yok, hırsız değilim, hırsız.
Hırsız bu.
Çalma oyunu ya bu. Heh.
Hırsız.
Bir şey söyleyeceğim. Çok iyi bir şey aldım biliyor musun? Aa, o kadar da iyi değilmiş ya.
Ciddi misin?
on beş K'lık bir karaktermiş.
Oğlum saçma şu an oyun için, başı için çok iyi yani.
E tabi canım. Hızlı kasmama vesile olacaktır. Aa, nerede la bu karakter? Aa. Bu karakteri bulamıyorum.
Aa, geri mi aldın oldu?
Yo.
Çalamadın mı?
Yo çaldım da şeyini bulamıyorum karakterin. İndekste bulamıyorum karakterin yerini.
Boş ver ya.
Arkadaşlar ben göremedim. Heh, gördüm şu anda. Oo, epikmiş bro, iyiymiş ya gerçekten. Bak param artmaya başladı. üçte bak üç K'larda bak paralar görüyorum.
Beğenmiyor ya. Adam beğenmiyor.
<laughs> Karakter beğendiremiyoruz adamı.
Karakter beğenmiyor. Biz zor buluyoruz karakterleri.
Evet şunu alalım. Artık abi ben böyle şey seçiyorum değil mi? Sen de gel canım. Sen de gel bakayım dükkana. Oo abi on beş milyonluk bir şey geliyor. Şans bloklu karakter geliyor bro.
Onu alamayız ki hiçbir şekilde.
Yok zaten alamazsın canım. Nasıl alacaksın? Hem çaldırmaman lazım şeyini dükkanından e, karakter. Hem de şey yapman lazım yani. O, o tekrar gelmeli.
Olsan en ucuz Bonnie diye ben sürekli Bonnie aldım. Her yerim Bonnie oldu.
Bro Bonnie para vermiyor ki.
Ne yapalım?
Tilkiden alayım bir tane. Tilkim yoktu galiba. En azından indeksteki karakterleri yenilemeye başlayabilirim. Şimdi Bonnie'ler para etmiyor abi. Bonnie'leri bir çıkartalım. Gereksiz yer kaplıyorlar artık benim için.
Vay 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 vay.
Bonnie Bey, çok işe yaradığınızı göremedik Bonnie Bey. Evet. dokuz K param var. Bundan var, bundan var. Olmayan var mı ya? Şun, şundan alayım. Bak bu da Bonnie'ymiş. Gel bakayım Bonnie. yüz K, beş K. Sen de gel. Tamam. Hadi devam edin. Çalışın arkadaşım. Çalışın biraz ya. Dükkana geldiniz yatıyorsunuz animatronikler olarak. Kim eğlendirecek bu insanları? Be ben mi robotluk yapacağım?
Doğru söylüyorsun.
Evet, üstün zaten kilitli diyor. Sürekli şunun üzerinden geçtiğim için. Evet çok iyi. altı K param olmuş. Bakayım.
Oha. Ben zor bir K yaptım.
Bahar Bonnie'si. Gel Bahar Bonnie'sinden de alayım. Kardeşim bu Bonnie de çok güzelmiş ya. Şunu bir üzerimde o... Oğlum bunu... Oğlum bu param var benim bu kadar ya. Benim gerçek Fred'im... Aa, yere ihtiyacım var diyormuş. Allah kahretmesin.
He, gel gel, hoş geldin canım benim, hoş geldin. Hoş geldin.
Abi, bir tane sadece bir karakter aldın olsan başka birinden. Hemen bana fark attın ha.
Brocum ama bu tarz oyunlarda biliyorsun kural bu yani.
Ben burada can çekişiyorum. Ah.
Arkadaşlar bir bırakırsanız şeyim geliyor, dükkana çalışacak adam geliyor. dört K. Abicim seni satalım, sen para etmiyorsun ya. Ben bundan sonra dükkanımda dört K'dan aşağı istemiyorum arkadaş.
Vay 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 vay. Ha- Hareket var.
İstemiyorum arkadaş, çalışmıyorlar arkadaş. Para... Ben burada boğaza bakmak zorunda mıyım arkadaş?
Boğaz mı?
Yani boğaz derken hani yemek anlamında. Yemek boğazı. yirmi beş yok, buna param gücüm yetmiyor. Abi bir tane daha Bonnie geliyor, almak istersen.
Param yok.
La olsa alacağım mı bir tane daha Bonnie?
<laughs> Ha yok.
Bonnie ayrıca yirmi beş ya.
O bile yok şu an.
Evet arkadaşlar, bu defa yirmi K'lık bir karakter zorlayabilirim. Evet, yirmi K'lık. Arkadaşlar çok pardon, rahatsız etmiyorsam sizi şu yirmi K'lık yaratıkı alabilir miyim? Bak birlikte paylaşımlı oynayacaksak yardım edecekseniz olur yani, destek verebilirsiniz ama benim petlerimi çalmanıza izin veremem maalesef. Evet, çok iyi bir şey aldım yirmi K'lık. Bro sana verelim mi bunları ya?
Oha.
Sen de biraz kasıl ister misin?
Yok yok istemem.
İstemem, sağ cebime koy diyor.
İstemem. İstemem dostum kalsın.
Evet, indeksimize bakalım. Evet arkadaşlar, toplamda ilk beş peti açmışız. Ondan sonra Freddy var bir tane. Freddy'yi açamam. Şu Freddy'den mi yokmuş bende ya? Bu bin beş yüzlük Freddy'den mi yokmuş?
İşte bende var o Freddy. Ah za.
Ah be! Ne büyük bir eksiklik benim için. Aa, animatronik. Ama tam robot yani. Robot animatronik. on K. Tüh lan, on K'm yok. Şu pastadan alırdık bir tane ya. Arkadaşlar para çıkışın, para çıkışın, pasta alacağım. Pastadan daha pahalı bir şey. Onu alma, onu alma. Onu almayın. Bir durun.
İyi hadi bıraktım hadi bırak.
on K'lık var mıydı ki gücün? Ne, nereye bıraktın?
on K değil ki o.
Pasta on K ya.
Ha ben şey alıyordum. Freddy'yi.
Ha, Freddy'yi al istediğin gibi.
Lan sana bıraktım.
Ya niye bana bırakıyor? Freddy istemiyorum. Ben pastayı istiyordum.
Freddy'ye gidince konuştun.
E ben pastaya gittiğimde konuştum. Ne Freddy'si?
Tamam. Tamam tamam.
Freddy'nin kabusu. Evet bakayım arkadaşlar. Altın yavru. Bu ne biçim tipim var ya. Ha, yer yok yine. Arkadaş otuz saniye çok hızlı geçiyor oyunda ya. Artık şey yapamıyorum yani. Dükkandan ayrılamıyorum. Bakayım şöyle. Şimdi dört K üzeri istemiyoruz dedik. Siz verdik kardeşim. Seni de verdik. dört K altı petlere bay bay. Sana bay bay canım maalesef. Bunlar beş. Olur abi. Tamam. Dükkan şu anda bir tık daha rayına oturmuş durumda. Tebrik ediyorum kendimi de. Şimdi burada ne var? üç K'lık nadir. Senden var mıydı ya? Vardı galiba. Bundan almıştık.
Bunlar hep alındı ya. Abi dükkanı gerçekten rahat bırakamıyorsun. İkide bir de dükkan açılıyor ya.
Evet otuz saniye çünkü.
otuz saniye hayatta bu kadar hızlı geçer mi?
Evet.
Geçiyormuş. Şöyle bakayım. Bir buçuk. Evet, iyi bir karakterin gelmesine arkadaşlar nereden baksanız üç K süre varmış. üç K mı?
üç K mı?
Pardon, üç dakika. Her şey beynimde. Aa, fil. Oğlum bu fil birine benziyor ya. A- arkadaşlar bu fil şeye benziyor ya.
Kime?
Vardı ya abi fil. Neydi ya? Çizgi film vardı ya bir tane.
Çizgi film mi?
Çizgi filmde fil vardı ya. Grafik Komedi iki binin yaptığı.
Ha şey.
Şerafettin miydi ne?
Şakir miydi?
Şakir, ha, Kral Şakir'deki file benziyor. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Çıkmıyor bir türlü. Çıkmıyor. Artık gel. Arkadaş hep aynılarından geliyor ya. Abi sana abone olayım mı? Ol kardeşim. Sana zahmet bir abone ol be.
O kardeşim ya. Abone olalım.
Abone ol lütfen, rica ediyorum.
Roblox burası abone alalım.
Abi ben balonlu çocuğu hiç almamışım. Balonlu çocuk. Nadir balonlu çocuğu alayım. Nadir.
Nadir balonu çocuğu ben alacağım.
Bırakır mısın bir?
Ya.
Ben nadir balonlu çocuğu niye alamamışım ya? Parlamamış bende hiç. elli K, yirmi beş, dört K, Bonnie. Bonnie Bon. Evet, balonlu çocuğu arkadaşlar geliyor dükkana. Hoş geldin balonlu çocuk. Evet, balonlu çocuğu da aldık. Abi ben bazılarını aldım zannedip alamamışım ya.
Çünkü son, senden sonra ben alıyordum onları.
<laughs> Benim dükkana girmeden alıyormuşsun değil mi?
<laughs>
Bakayım. Robot gönderin arkadaşım, robot. O bir milyon mu? Mistik yumurta. Oğlum böyle bir tane tip. Hiç görmedim ben bunu ya. Bakalım arkadaşlar başka gelen var mı? Giden var mı? Bakıyoruz, bakıyoruz. Bir türlü istediğimiz karakterler gelmiyor. Yine dükkanımız sonuna kadar açılmış.
Aa çalıyorlar o senden falan. <laughs>
Yok, kimse çalmıyor da bro. Bu arada çok teşekkür ediyorum oyunu böyle oynadığınız için de.
Oha on beş K'lık bir şey var, alamaz mısın onu?
Kardeşim şunu alayım mı be? Çok teşekkür ederim. Şunu bir aldım ben, geri vereceğim sana. Şunu bir alıyorum.
Oha yine yine bak çaldı ya.
Yok, geri vereceğim ya. Arkadaş bir şey söyleyeceğim. Şu anda Vanny'yi aldım. Five Nights Freddy's'teki güvenlik kız vardı ya, Vanny. Aga çok iyi ya. Şu an inanılmaz bir şey aldığımı hisseder gibiyim. Bakayım Vanny kaçıncı. O Vanny harbiden yirmi beş miymiş fiyatı? Ha, gerçek fiyatı yüz. O bir dakika, o ne? Ha, saniyede verdiği paraymış.
<laughs> Heyecanlı bir.
Ka-
Mit, olsan mitik bir şey geliyor, haberin olsun.
Kardeşim mitiyi ben karşı komşumdan alıyorum. Hiç sıkıntı yok.
<laughs> Ya
Paylaşıyorlar. Bu arada benim çok para, param olmuş ya. Kimse de söylemiyor arkadaş. üç milyon param olmuş benim ya.
üç milyon mu, atma be.
Evet, bakabilirsin. üç milyon param var şu anda. Şu an beşe beşe çıktı şu an.
Oha! Nasıl o kadar çok oldu? Ben binler binleri zor alıyorum.
Abi söylettirme videoda lütfen.
Oğuzhan Legendary gidiyor iki yüz K'lık, al çabuk.
Legendary benimdir. Nerede Legendary?
Neon Jukebox bu. Jukebox.
Ne box. Aldım aldım.
Al, aldı mı?
Seni de alayım, sen de gel. Siz ikiniz gelin. Bu, bu, sen de gel reis. Şu üçünüzü alıyorum. Dükkanı arkadaşlar, dükkanı bir rahatsız etmezsek ya. Bu animatronikler çok hassas, bozulan yaratıklar. Çok teşekkür ediyorum. Çok çok iyisiniz. Şurada bir tane daha gidiyor.
Sağ sağ.
Şunu da alalım. Gel bakayım yumurta. Biz videonun başında bir milyon göremeyiz demiştik de arkadaşlar. bir milyon o kadar da zor bir şey değilmiş ya.
Abi zaten o paralara fet yok ki, şey yok ki.
Artık kalmadı değil mi? Aynen. Mesela
Sen çok kazanmışsın.
neden çok kazanmadım? Öyle söylenmesin lütfen.
Oyun, oyunu bitirmişsin sen.
E tamam kardeşim, çok kazanıyoruz da bizim de harcamamız fazla oluyor şimdi bize göre yani.
He he evet. Bak yüz elli K'lık gidiyor. Bak al bunu.
Ondan var brocum. Şundan yok değil mi?
Beğenmiyor bir de ya.
Ne yapayım, aynısından bir daha mı alayım? Kardeşim teşekkür ederim. Çok sağ ol. Benim petlerini paylaştığın için çok teşekkür ediyorum sana. Evet. Bunları topladık topladık topladık. Abi çok iyi ya. Bakayım toplamadım var mı? Şu robottan alamamışız. Şu nadir robottan geliyor mu ya? Siyahlı bir, bir garip bir şey var ya, iskelet gibi. Heh. Hoş geldin. İki saattir seni bekliyoruz ya.
<laughs>
Arkadaş bir şunu koruyarak getirsenize ya. Bozulmasın. Bunlara yağmur deyince bir şeyler oluyor. O bak çocuk Venice'ini geri alıyor bak bak. Kardeşim Veni adamın da zaten alsaydı <laughs> sıkıntı yoktu.
Ne yaşanıyordu ya?
Adam kendi Venice'ini alırken diğer kardeşimiz de benden ürün çalınıyor diye beni korudu abi. Çocuk kendi Venice'ini alamadı.
<laughs>
Evet canlar ciğerler. O zaman bugün Five Nights at Freddy's'in yani çalma, karakter çalma oyununun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Bay bayın.
Bye bye.